Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 17.07.2025. Değerli arkadaşlar, Gürsel Turizm temettü ödemesi yapacak. Bu temettü ödemesi ayın 18'inde bütün yatırımcılarına şirket gözden geçirecek. Ayın 22'sinde de Allah izin verirse Gürsel Turizm temettü ödemelerini pay sahiplerine yapacak. Ancak bu temettü ödemesi çalıştığınız aracı kurumlara, bankalara göre bazen erken saatlerde, bazen geç saatlerde olabilir. Endişeye kapılmayın. Örnek veriyorum. Benim GSP fonunda geçtiğimiz günlerde değerli arkadaşlar bir problem yaşamıştım. Benim GSP fonu olarak ve KHP fonu olarak Türkiye İş Bankası'nda ve Türkiye Halk Bankası'nda fonlarım var. Ve bana Türkiye Halk Bankası'ndaki kupon ödemelerim gerçekleşti. Ama Türkiye İş Bankası'ndaki kupon ödemelerim gerçekleşmedi. Bana dediler ki İş Bankası yetkilileri, sizin aracı kurumunuzla görüşmeniz gerekir. Azimut Porto ile görüşmeniz gerekir. Azimut Porto'yu GSP fonu fon yöneticileriyle görüştüğünüzde onlar size kapsamlı bilgi verecektir. Ben Azimut Porto'yu arıyorum. Diyorum ki GSP fonu fon sahibiyim. Türkiye İş Bankası'nda fonlarım var. Bunlara yapılması gereken kupon ödemeleri yapılmadı diyorum. Onlar diyorlar ki biz Merkezi Kayıt Bürosu'na, Merkezi Kayıt birimine ödemeyi toplu olarak yaptık. Onlar aracı kurumlara peyderpey ödemeyi yapacaktır diyorlar. Sonra ben o gün bekledim. Ertesi gün bekledim. Saat 3'e kadar. Baktım baktım İş Bankası'na giren bir kupon ödemesi yok. Benim de ona göre kendime göre bir planım var, projem var. Ben bedensel engelliyim arkadaşlar. Yakın süreçte babamı kaybettim. Bununla beraber hayatın bize getirisi olarak karşımıza çıkacak şeyin ne olacağını bilmediğimiz için ufak da olsa yatırım yapmaya gayret ediyoruz. Elimizdekini, avucumuzdakini 5 lira olsa 10 lira da olsa bize temettü ödemesi yapacak ya da kupon ödemesi yapacak fonlara yatırım yaparak işlem sağlamaya çalışıyoruz ki yakın zamanda rahmetli babamı yitirdiğim gibi eğer annem de vefat ederse ekonomik olarak daha güçlü anlamda olayım diye gayret ediyorum. Bunun için elime geçen tek kuruşu bile harcamıyorum. Borsa imparatoru olan, bugün 92 yaşında olan Warren Buffett bugün elindeki madeni 1 dolara düşürüyor. Asansörle ofisine çıkarken yanındaki çalışanları ona şaşkınlık içerisinde bakıyorlar. Yere düşürdüğü parayı eğilip aldığını görünce. Hani onların kafasında şu var. Warren Buffett gibi adam 1 dolara mı kalmış? Adam milyonlarca doları yönetiyor. Ama yere düşürdüğü 1 dolara eğilip alma tenezzülünde bulunuyor diyorlar. Kendi kafalarınca. O da asistanlarına ve çalışanlarına dönüyor. Eline alıyor 1 doları, diyor ki sizin bu küçük gördüğünüz 1 dolar benim yeni yatırımlar yapmam için sermayem olabilir diyor. İşte ben de bu düsturla hareket etmeye çalışan bir birey olarak Küçük paraları bile küçük görmeden yatırım yapma gayreti ve çabası içerisinde olduğum için İş Bankası'nı arıyorum. İş Bankası diyor bize GSP fonu ödeme yapmadı. GSP fonunu arıyorum. Azimut Portföy GSP fonu yetkililerini arıyorum. Biz diyor <clears throat> şeye ödeme yaptık. Toplu olarak ödeme yaptık. Size aracı kurumlara saat saat gün bazlı olarak dağıtılacaktır. Endişe etmenize gerek yok. Ben bugün beklemişim. Ertesi gün saat 3'e kadar beklemişim. Nerede kardeşim benim param? Diyorum ben de haklı olarak. O gün beni ecel teri döktürmüşlerdi. En sonunda parayı yatırdılar. Ben de gittim o parayla Halk Gayrimenkul aldım. Bugün Halk Gayrimenkul'den hisse senedi sahip olmuş oldum. Hani demek istedim, tek kuruşun bile boşa atılacak zamanı yok. Nasıl ki Çanakkale Harbi'nde ne demiş askerler? Düşman askerleri bir araya geldikleri zaman biz onlara kurşun sıkalım. Böylece tek kurşunla birden fazla insanı vurma şansımız olur demişler ya. Bizim de amacımız bu. Burada örnek olarak GSP fonu ya da KHP fonu ya da Halk Gayrimenkul gibi firmaların isimleri geçti. Sizler de bunları sadece örnek olarak değerlendirin. Çünkü ben hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu video yatırım tavsiyesi mantığıyla değerlendirilmemesi gerekir. Yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri ve buradaki lisanslı insanlar tarafından verilebilir. Eğer kanalımdaki bu videom hoşunuza gittiyse Bu çocuk bütün engellerine rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyor diye sevindiyseniz ve yanımda olmak istiyorsanız sizden ricam o güzel ellerinizle beğeni butonuna dokunup bir yorum yazmanız ve yorumlar bölümünde bizimle fikirlerinizi paylaşmanız. Değerli arkadaşlar, bizleri Cemal Yıldız Borsa Anlatıyor Telegram kanalımız üzerinden, Temettü 77 Instagram hesabımız üzerinden ve Borsa Borsa Facebook hesabımız üzerinden ve Cemal Yıldız X hesabımız üzerinden takip edebilir. Bize istek, görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz. Hepinize mutlu günler, sağlıklı günler, sağlıklı bir ömür temenni ediyor. Mutluluklar temenni ediyorum. Kıymetli arkadaşlar, Allah sizlerle olsun. Görüşmek ümidiyle.